Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye Ermenistan'a teşekkür etti. Çavuşoğlu, Ermenistan bu zor günümüzde insanımıza dostluk eli uzattı dedi. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Ermenistan'ın Türkiye ile dayanışma sergilediğini belirterek, Ermenistan bu zor günümüzde insanımıza dostluk elini uzattı, dayanışma ve işbirliği sergiledi dedi. Kıymetli takipçilerimiz, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Ermenistan'ın Türkiye ile dayanışma sergilediğini belirterek, Ermenistan bu zor günümüzde insanımıza dostluk elini uzattı, dayanışma ve işbirliği sergiledi ifadelerini kullandı. Çavuşoğlu, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyev'le Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Depremlerin ardından Ermenistan'ın Türkiye'ye 28 kişilik arama kurtarma ekibi gönderdiğini aktaran Çavuşoğlu, Ermenistan ekibinin 8 Şubat'tan bu yana Adıyaman'da canla başla çalıştığını dile getirdi. Çavuşoğlu, Ermenistan arama kurtarma ekiplerinin küçük bir kızı ve kadını kurtardığını belirterek onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten canla başla çalıştılar ve vatandaşlarımızı kurtarırken de ne kadar mutlu olduklarını gördük dedi. Ermenistan'ın Türkiye'ye 100 tonluk insani yardım yolladığını, mevkidaşı Mirzoyev'in bugünkü görüşmede de ilave yardımları göndereceklerini söylediğini kaydeden Çavuşoğlu, Ermenistan'ın Türkiye'ye sürekli ilave isteklerinin olup olmadığını sorduğunu aktardı. Çavuşoğlu, Ermenistan bu zor günümüzde insanımıza dostluk eli uzattı, dayanışma ve işbirliği sergiledi diyerek Ermenistan'ın 99'da Gölcük depreminin ardından da Türkiye'ye insani yardım malzemesi gönderdiğini de hatırlattı.